Mersin'i bir şekilde kaosa sürüklemek isteyenlere karşı durduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum, saygılar sunuyorum. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Saygıdeğer hemşerilerim, biliyorsunuz ülkemiz yıllardır bir PKK belasıyla uğraşıyor. Bu uğurda on binlerce insanımız bu vatan için, bu millet için, ülkede birlik ve beraberlik için şehadet şerbeti içti. Bir kısmı gazi oldu. Halen de bu hainlerle mücadele ülkenin birçok bölgesinde devam ediyor. Maalesef 15 Temmuz gecesi bir taraftan PKK bu ülkeyi bölmeye, parçalamaya çalışırken yıllardır bu ülkede yapılanan, sinsice yerleşen bir başka terör örgütü FETÖ'yle ülkemiz karşı karşıya geldi. Ordumuzun içerisine gizlenen bu hainler maalesef 15 Temmuz gecesini ülkemizde kaosa dönüştürdüler. Sivil halka saldırdılar. Demokrasinin kıblegahı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne saldırdılar.
Polislerimize saldırdılar, özel harekata saldırdılar ve maalesef yüzlerce insanımız hayatını kaybetti, şehadet şerbeti içti. Ama bu 15 Temmuz dost düşman herkese bir şey öğretti. Artık bu ülkede ihtilal dönemleri bitmiştir. Bu ülkede hiç kimse demokrasiyi askıya alamayacaktır. Bu millet bu şekilde bayrağına, devletine, vatanına sahip çıktığı sürece, demokrasisine, cumhuriyetine sahip çıktığı sürece bu ülkeyi bölmek, parçalamak isteyen hainler hiçbir zaman amacına ulaşamayacaktır. Allah razı olsun. 15 Temmuz akşamı bu kalkışmada ilk olarak ülkenin geçmişten bu yana sigortası olan Milliyetçi Hareket'in lideri Sayın Doktor Devlet Bahçeli bu ihtilalin önlenmesinde ilk fişeği çekmiştir. Sayın Genel Başkanımız daha hiçbir siyasi parti Genel Başkanı, Başbakan ve Cumhurbaşkanı bir açıklama yapmadan Sayın Başbakanımızı arayıp biz sizin yanınızdayız. Bu ülkede ihtilallere karşıyız. Demokrasi için ne gerekiyorsa biz sizlerle beraber hareket edeceğiz diyerek Sayın Başbakan'a çok büyük bir moral desteği vermiştir. Ve Allah'a çok şükür ki bugün geldiğimiz noktada belki şehitler verilmiştir ama bu ülkede insanlarımız dimdik ayakta olduğunu, bir ve beraber olduğunu, demokrasiye ve cumhuriyete sahip çıkacağını dost düşman herkese göstermiştir.
Dolayısıyla bu elim olayı, bu birliktelik adeta fırsata dönüştürmüştür. İnşallah bundan sonra tüm milletimizle birlikte siyasi parti genel başkanları ve bu ülkeye gönülden sevdalı bütün insanlarımız bu barış ve kardeşlik ortamının sürdürülmesi için üzerine düşen görevi yapar ve bu ülkede ila nihaye birlik ve beraberlik içerisinde, huzur içerisinde yaşamaya devam ederiz. Yıllardır, yıllardır terörün her türlüsünü lanetliyoruz demiştik. Bugün de FETÖ terör örgütünü hep birlikte lanetliyoruz. Değerli arkadaşlar, Salı günü, yani dün partimizin grup toplantısı vardı. Bazı belediyemizle ilgili takip edeceğimiz işler nedeniyle bir gün önceden Ankara'ya gittik. Dün de Sayın Genel Başkanımızın konuşmalarını dinlemek üzere grup toplantısına tüm Çukurova'daki Adana, Hatay, Osmaniye ve Mersin'deki belediye başkanı arkadaşlarımızla katıldık. Böyle bir karar alınmıştı. Bu nedenle Ankara'ya gitmiştik. Bizim buradan Ankara'ya gidişimizi maalesef bizim hata yapmamızı bekleyen bir grup muhalif basın adeta sanki biz Mersin'den kaçmışız gibi, Mersin'den uzaklaşmışız gibi insanlarımızı yanlış bilgilendirmeye kalktı. Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, şunu herkes bilmelidir ki bu ülkeyi, bu şehri en son milliyetçi hareketçiler, ülkücüler terk eder.
Çünkü biz yıllardır bu ülkenin bekası için can veriyoruz, kan veriyoruz ve demokrasi mücadelesi veriyoruz. Dolayısıyla demokrasiden ayrılmamız düşünülemez. Cumhuriyeti göz ardı etmemiz düşünülemez. Onun için diyoruz ki sonuna kadar demokrasi, sonsuza kadar cumhuriyet. 15 Temmuz gecesi Sayın Valimizin başkanlığında oluşturulan koordinasyon içerisinde biz de vardık. Biz de olayları hep birlikte takip ettik. Çünkü bizim bu ülkenin sade bir vatandaşı olarak da, yöneticisi bir belediye başkanı olarak da demokrasiye, cumhuriyete sahip çıkma mecburiyetimiz vardı. Bu ülkeye darbelerle el koymak isteyen hainlere karşı durma mecburiyetimiz vardı. Onun için diyoruz ki burnumuzun dibindeki Suriye'de yaşanan olaylar vatansızlığın ne demek olduğunu Suriye'den buraya kadar gelip aramızda dolaşan insanlardan bize gösterdi, çok yakından hissettirdi. Dolayısıyla Suriye'dekilerin gidecek bir yeri vardı, Türkiye. Ama Allah korusun bu ülke Suriye'deki gibi bir kaos ortamına düştüğünde bizim gidecek bir başka yerimiz de yok. Bu vatan toprağı ancak ve ancak bize mezar olur. Değerli arkadaşlar, Değerli arkadaşlar, biz dün Ankara'dayken sabah erkenden bildiğiniz gibi bir operasyon başlatıldı. FETÖ terör örgütüne yönelik olarak. Tabii hukukta bir suçsuzluk karinesi vardır. İnsanlar bir şekilde yargılanıp ceza almadan o aşamaya kadar suçlu ilan edilemez. Ama bu işin bir araştırması da elbette olacaktır. Bazı arkadaşlarımız şu anda gözaltına alınmıştır. Biz devletimizin polisine güveniyoruz. Sorgular mutlaka yapılacaktır. Ülkemizin, devletimizin selameti açısından, bekası açısından. Bağımsız adliyemize güveniyoruz. Çünkü bir ülkede adaleti ortadan kaldırırsanız bu ülke kaosa sürüklenir ve o ülkede huzuru tesis etmek çok kolay olmaz. Dolayısıyla birlikte çalıştığımız bu arkadaşlarımız mutlaka en ince detayına kadar sorgulanacaklar, cevaplarını verecekler ve o sorgular neticesinde gerçek ortaya çıkacaktır. Ama şunu herkes bilmelidir ki Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde bugüne kadar bilerek hiçbir haine yer verilmemiştir. Bundan sonra da aynı şekilde arkadaşlarımız hesabını verdikten sonra suçsuz görülürlerse görevlerine devam edeceklerdir. Ama tabii ki biz bu işin detayını çok fazla bilemeyiz. Belediye olarak bizim bir istihbarat birimimiz yok. Dolayısıyla sabırla bekleyeceğiz. Bu arkadaşlarımız mutlaka hesaplarını verecekler ve dediğim gibi suçsuz bulunurlarsa tekrar aramıza dönecekler.
Bunu fırsat bilen bazı demokrasi düşmanları, bazı bu ülkede huzursuzluk çıkarmak isteyen ihanet şebekeleri Burhanettin Kocamaz'ın bir an evvel görevden alınmasıyla ilgili ancak kendilerine yakışacak o süfli emellerini ortaya koyacak ifadelerle sosyal medyada insanlarımızın kafasını karıştırmaya çalışmıştır. Değerli arkadaşlar, ben 62 yaşındayım. 23 yıldır Tarsus ve Mersin'de hemşehrilerime hizmet vermeye çalışıyorum. Bugünlere alnımın akıyla geldim. Allah'ın izniyle, Allah razı olsun. Değerli hemşerilerim, ölmeyeceğiz. Biz bu ülkenin sigortasıyız. Biz ölürsek Türkiye ölür. Bazıları bizi kendilerine benzetmeye çalışıyor. Oysa biz bu camiada doğduk, bu camiada büyüdük, bu camiada milletimize hizmet ediyoruz ve inşallah Cenab-ı Allah ömrümüzü sonlandırdığında da bu camiayla birlikte kara toprağa gireceğiz. Biz kendimize bozkurt diyoruz, ülkücü diyoruz.
O bizi kendilerinden zannedenler, kendileri gibi bu ülkede kaos, kargaşa çıkaracağımızı zannedenler bir kere daha hatırlasınlar. Biz bu ülkenin sigortasıyız. Bozkurt'un tüyü dökülse de huyu değişmez. Biz Türk milliyetçisiyiz. Türk milliyetçisi ne demek? Vatanını, bayrağını, toprağını, milletini herkesten daha fazla seven insan demek. Dolayısıyla bu ülkenin bölünmesine en fazla karşı çıkacak grup Türk milliyetçileridir. Dolayısıyla doğudan batıya, kuzeyden güneye bu Anadolu toprakları üzerinde yaşayan herkes Türk milletinin eşit bir vatandaşıdır. Biz hiçbir zaman milletimizi birbirinden ayırmadık. Etnik gruplara bölüp bu ülkenin bölünmesine yönelik faaliyetlerde bulunmadık. Dolayısıyla hepimiz Türk milletiyiz ve dünya durdukça da bu topraklarda Türkiye Cumhuriyeti'nde Türk milleti olarak var olacağız. Hiçbirimizin anne babasını tercih şansı yoktur. Hiçbirimizin doğum yerini tercih şansı yoktur. İnsanlar doğduğu yerin şivesiyle, diliyle konuşabilir. Ama ortak bir dilimiz var. Milletimizi bir arada tutan Türkçedir.
Değerli hemşerilerim, Allah hepinizden razı olsun. Bu sıcak havaya rağmen demokrasiye sahip çıkmak üzere demokrasinin Mersin'deki tecelligahı Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin önünde demokrasiye, milli iradeye sahip çıktınız. Siz var olduğunuz sürece bu yolu sizlerle yürümeye devam edeceğiz. Mersinli'ye hiçbir ilçe ayrımı yapmadan, hiçbir yerleşim birimi ayrımı yapmadan sonuna kadar hizmet etmeye devam edeceğiz. Çünkü biz ülkücüyüz. Bizi kendilerine benzetmek isteyenlere buradan bir kere daha haykırmak istiyorum. Ülkücüden apocu da olmaz, FETÖ'cü de olmaz. Allah razı olsun. Değerli arkadaşlar, sizleri daha fazla bu sıcakta bekletmek istemiyorum. Ama şunu sizlere belirtmek istiyorum ki şu anda daha yeni saat yarımda Ankara'dan çıktık. Burada sizlere kavuşmanın heyecanını yaşıyoruz. Sayın Genel Başkanımızın ve tüm parti yöneticilerimizin sizlere selam ve saygılarını getirdik. Birileri Kocamaz MHP'ye sığındı demiş. Behey zalim, biz doğduk MHP'deydik, öleceğiz, yine MHP'de olacağız. Burası MHP bizim yuvamız. Eğer sizler fitne ve fesatla, dedikoduyla bizi yuvamızdan ayırmak düşüncesindeyseniz yanılıyorsunuz. Boş yere akıntıya kürek çekersiniz. Biz geçmişte neysek, dün neysek, bugün oyuz. Allah'ın izniyle yarın da o olacağız.
Sayın Genel Başkanımıza da, Sayın ölümsüz liderimiz Başbuğ Alparslan Türkeş'e de huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum. Rahmet, Cenab-ı Allah rahmet etsin diyorum. Onun sayesinde Türkiye bugün ayakta, bundan sonra da ayakta olmaya devam edecek. Eğer bu ülkede o 80 öncesi kaos döneminde bu ülkeye girerek bölüp parçalamak isteyen hainler fırsat bulabilmiş olsalardı belki bugün bir araya gelemeyecektik. Ama işte o Türkiye'nin en büyük sigortası Alparslan Türkeş'in sayesinde halen beraberiz. Bundan sonra da beraber olmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle değerli arkadaşlarım, buraya kadar geldiğiniz için, bize destek verdiğiniz için, demokrasiye sahip çıktığınız için, kentinize, kendinize sahip çıktığınız için bütün belediye başkanlarımızla birlikte, sayın milletvekilimizle birlikte sizlere bir kez daha saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun diyoruz. Sizleri Cenab-ı Allah'a emanet ediyoruz. Sağ olun, var olun. Allah hepinizden razı olsun.
Mersin ana vatanım, mazim ve geleceğim, Mersin'i sahiplenip ömrümü vereceğim. Mersin'i nakış nakış işleyip öreceğim. Barış, sevgi, kardeşlik şiarımdır bilene. Bozkurt kocamaz, seni kimse yıkamaz. Elleri görmek istiyorum Mersin. Durma, ilerle, Mersinliler seninle.
Saygıdeğer Mersinliler, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız, sevgili belediye başkanlarımız, milletvekilimiz adına hepinize şükranlarımızı sunuyoruz. Sağ olun, var olun, Yüce Allah'a emanet olun. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.